Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın evini gezeceğiz. Onun dışında da yemek yemeye gideceğiz. Gideceğimiz yer arkadaşlar bir Türk'ün aslında. Türk'ün restoranı ve elli beş tane restoranı varmış. Onu da zaten konuşmuştum önceden. Ve oraya giderseniz zaten e, selam verebilirsiniz. O onun zaten önde duruyor, sizi karşılayabilir. Odense'de bir yer. O yüzden iki tane şey yapacağız. Sizlere de arkadaşlar evleri göstermek istiyorum. Ve nerede yiyebileceğinize dair birazcık fikir vermek istiyorum. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar ben bir tane frozen aldım kendime. Bu içecek ne kadar?
Vallahi bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun?
Yarı fiyat.
Yarı fiyat arkadaşlar. Bu kola da küçük kola. Bu da yarı fiyat. Salata menüsü de bedava, istediğiniz kadar gelip yiyebiliyorsunuz. Yemeklerimiz de gelince zaten sizlere göstereceğiz. En son hesabı ödediğimizde işe fiyatları göreceksiniz. Siparişlerimizi verdik. İlk başta olayı birazcık anlatayım. Burada saat kaçtı? on ikiden dörde kadar yarı fiyatına yiyorsunuz. Bu konseptin olmasının sebebi burasının yeni olması ve Türk restoranı bu arada. Sahibi de Türk. Onunla konuşabilirsem onu da zaten sizlere göstereceğim. Buradaki yemekler dediğim gibi yarı fiyatına ve Odense'nin tam ortasında, merkezde olan bir yer. Buraya gelmenizi öneriyorum. Yemeğin tadına baktım, mükemmel. Öneriyorum yani. Odense'de olanlar kesinlikle gelebilir. Birazcık mekanı göstereceğim sizlere ama biz ilk başta yiyelim. Danimarka'nın gerçek yüzü böyle yağmurlu. Gerçekten ikimiz de donuyoruz. Şubat, Mart. <laughs> Mart ayı böyle geçiyor burada. O yüzden çok da yağmur yağıyor. Birazcık gezeceğiz. Selam. <laughs> Ev turumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Canım arkadaşımın evi olan Ülke'nin evini gezeceğiz. Sizlere ev fiyatlarını göstereceğim ve Türk olarak buraya geldiklerinde nasıl bir hayat yaşadıklarını sizlere göstereceğim. Şimdi bu evin fiyatı arkadaşlar ne kadar?
on bin kron.
on bin kron. Şimdi arkadaşlar Ülke Antep'ten geldi. İşte Danimarka'da kaç sene yaşadın?
dört sene.
dört sene yaşadı ve dört sene yaşadıktan sonra Odense'ye yaklaşık sekiz ay önce taşındılar ve böyle bir eve sahip oldular. Şimdi evin konumundan bahsedecek olursak tren istasyonuna oldukça yakın ve bu ev çok yeni. Mesela aşağıları da gezeceğiz az sonra. Bu ev gerçekten çok yeni olduğu için çok rahat yaşıyorlar. Şimdi bunlar, bu Türkler buraya geldiklerinde nasıl yaşıyorlar? Bence en önemli soru işareti bu. Ne yedikleri de önemli ama ilk başta evimizi gezelim.
Şimdi arkadaşlar ev dediğimiz gibi on bin kron ve böyle bir ev e, hayal edin. Böyle bir evde yaşıyorlar. Televizyonları var her insanların olduğu gibi. Ondan sonra yerler falan gayet güzel. Birazcık da Danimarka dizaynını görebiliyorsunuz. Evleri çok basit bir şekilde dizayn edilmiş. Her yerde halı şey falan yok, motifler yok. Şurada çok güzel aile resimlerini görebiliyorsunuz. Böyle görüyorsunuz. Oldukça şık ve güzel. Şimdi arkadaşlar mutfağa geçeceğiz. Mutfakta dediğimiz gördün, görmüştünüz zaten Almanya turuna gitmişlerdi ve Almanya'da aslında neler aldıklarını da şimdi kabaca birazcık göstereceğim. Buraya geldiğinde Türk yemeklerini özlüyor musun?
Valla çok özlüyor insan ama
Evet. Elindekilerle yapıyorsun.
elindekilerle anca yapabiliyorsun.
Tamam, devamını sen tanıt.
Şöyle Almanya'da süt almıştım.
<laughs> Bayağı bitmiş yalnız.
İki çocuk olunca çok içiyorlar.
Evet. Hı hı.
Şehriye, bulgur, pirinç, bal, eh, mercimek.
Oo.
Şöyle arkada.
Evet, görüyorum. Bunların hepsi Almanya'dan değil mi?
Hepsi Almanya'da.
Aha.
Şöyle alt kısımda zaten hep çerez, e, kahve, salçalar.
Evet. Hı hı.
Bir sürü, şimdi orayı dağıtmayayım.
Evet, dağıtmaya gerek yok.
Çok şey var çünkü yerleştirdik.
Hı hı.
Buzluk, işte et, dondurulmuş şeyler.
Evet, oldukça. Hı hı. Hı hı. Peki sence aynı lezzet olabiliyor mu Türk yemekleri burada yapınca?
Yok, çünkü buradaki sebze meyveler hepsi hormonlu.
Hı hı.
Ama Türkiye'dekiler hepsi doğal.
Öyle mi?
Çok doğal gerçekten.
Hı hı.
Çok doğal ama buradakiler hepsi hormonlu domatesler mesela alıyorsun, ilaçla kırmızı yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de doğal.
Evet, doğru. Ama şöyle de unutma, şu sıralar mesela Türkiye'deki o doğallık da yavaş yavaş gitmeye başladı. Çünkü fiyatlar çok yükseldi. Ama tabii ki de nereden aldığı da önemli.
Tabii şurada mesela çay böyle içi, şeyde böyle bir şişede içinde çaylar var.
Hı hı.
Hemen pratik olarak yapabiliyoruz.
Evet. Gayet güzel. Her şey var.
Gördüğünüz gibi her şey var burada. Ben baharatları filan
Oldukça baharat kullanıyorsunuz. Her türlü var, nane falan.
her türlü her şey var.
Burada da arkadaşlar şekerpare var.
Şekerpare. Yedik yani bayağı.
Evet, bayağı güzel, lezzetli gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ülkenin yaptığı şekerparenin tadına bakacağım. Türkiye'de çok şekerpare yedim. Çok şekerpare seviyorum. Bunun bir tadına bakalım. Gerçeği söyleyeceğim ha. Ay. Buzdolabından çıktı bu arada. Ay, alamadım.
Hmm. Çok lezzetli olmuş. Ben de bu arada gurme gibi geziyorum, insanların yemeklerini deniyorum ama bu gerçekten güzel olmuş. Kilo aldım arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazmanıza gerek yok. Aldım. Vereceğim ama. Sınavlar bitti. Bu şekerpare oldukça güzel ve lezzetli. Zaten çayımız da fokur fokur hazırlanıyor. Onu da içeceğiz. O yüzden devam ediyoruz turumuza.
Çocuk odası.
Hı hı. Oldukça güzel ve ferah bir oda aslında. Büyük.
Çok oyuncak doldurmadık.
Hı hı.
Şimdi görürsün zaten çoğu salonda.
Hı hı.
Oda biraz küçük olduğu için nefes alma yönünde daha rahat.
Evet. Hı hı.
Bir de tabii
Gayet güzel. Buradan da görüyorsunuz arkadaşlar odanın büyüklüğünü. Şimdi birazcık dışarıya bakalım. Dediğim gibi konum olarak çok güzel ve böyle bahçeleri falan da var. Aşağı tarafta da arabalarını koyuyorlar. Burada oldukça güzel bir hayat sürüyorlar. Şimdi arkadaşlar buraya gelen Türkler çok zorlanacaklarını düşünüyorlar. Elbette ki dili öğrenirken zorlanacaksınız, bir hayat kurmakta zorlanacaksınız. Fakat gördüğünüz gibi her şey zaman alıyor ve kendiniz aslında bir şeyler yapmanız gerekiyor. Buraya gelip hala Türk kültüründe yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi az önce şekerpare gördük ve onun benzeri şeyler gördük. Kimliğinizi kaybetmiyorsunuz aslında yediğiniz yemeklerden ve birazcık olsun kültürden. Ve zaten ülkede sık sık Türkiye'ye gidiyor, orayı ziyaret ediyor ailesini görmek için. Sizlere böyle bir vlog çekmek istedim. Nasıl yaşıyorlar onları göstermek istedim. O yüzden de on bin krona böyle bir ev alabilirsiniz. Daha doğrusu yaşayabilirsiniz. Ev oldukça geniş.
burada da tuvalet, banyo.
Evet, orayı, orayı göstermedik.
Şimdi bu çıkış zaten.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Burası dışarısı.
Şurada e, asansör var.
Hı hı. Oldukça modern bir yer. Çünkü çoğu yerde evet.
Çok pratik çocuklar için.
Evet, çok doğru. Eminim ki ailesi olan bir sürü insan izliyor bizi, o yüzden.
Buradaki dolap böyle montlar için.
Hı hı.
Tek tük ufak kullanılmayan şeyleri şuraya koyuyorum.
Hı hı.
Çarşaf falan hepsi buraya.
Hı hı. Oldukça güzel.
Burada da tuvalet ve banyo.
Şöyle kabaca gösterelim arkadaşlar. Bu da böyle tuvalet ve banyo.
Tuvalet ve banyo var.
Hiçbir şeyleri eksik değil gördüğünüz gibi. Her şey var.
Şurada da e, çamaşır makinesi ve kurutma makineleri.
Hı hı. Oldukça güzel.
Bu da telefon.
İki tane. Hı hı.
Aşağıda birisi, tanımadığınız birisi olursa şöyle şuradan e, tanıdığınızı açarsınız.
Hı hı. Telefonla konuşuyorsunuz.
Tanımadığınız bir şeyse de açmıyorsunuz.
Hı hı. Soruyorsunuz. Evet. Çok pratik. Şimdi arkadaşlar izleyenler var biliyorum. Danimarka pahalı diye tonlarca kez söylüyoruz ama şu gördüğünüz bot. Burada Türkiye'de geziyoruz ama alınan şeyleri de gösterelim. Nasıl hayat sürdüklerini. Tabii ki de indirim kovalamıyorlar. Bunlar alışverişe çıktığınızda gördüğünüz şeyler. Yani illa ben bunu yirmi krona alacağım, ucuz bir şey alacağım diye çıkmıyoruz. Ya ben çıkmıyorum, sen de çıkmıyorsun herhalde.
Yok.
Görüyorsun tesadüfen. Eşi dostu alıyorsun. Şimdi burada iki yüz kron yazıyor. Ve bakın yirmi krona düşmüş. Bu acayip iyi bir hani e, kalitede, mükemmel bir kalitede. Ve böyle şeyleri görünce almakta fayda var. Onun dışında ise arkadaşlar böyle bir set yaklaşık otuz dokuz kron.
Şurada zaten on krona yazıyor. Burada da otuz kron yazıyor. Böyle bir takım geldi size otuz dokuz krona. Seçim sizin. Ha, bu tarz. Herkesin kendi deposu mu var? Herkesin kendi deposu var. Kendi anahtarları var. Buraları da ülkenin depoları. Almanya'dan aldığımız şeyler. Gördüğünüz gibi herkesin deposu farklı. Şurada başka yaşayan insanların. Burada da bisiklet falan var. Umarım arkadaşlar vlogumuzu beğenmişsinizdir. Ülkenin söyleyeceği başka eklemek istediği bir şey var mı?
Yok yani burada buradaki Türkler Türkiye'de nasıl yaşıyorlarsa burada daha rahat bir yaşam şeyi var.
Yok mu? Hı. Daha rahat, evet.
Yani yemekleri bildiğiniz sürece, YouTube gibi bir kanal olduğu sürece bütün yemekleri oradan bulup tarifleri yapabileceğinize hiçbir problem yok.
Hı. Evet, öyle bir platform var. Hı.
Her şeyi yapıyorsunuz zaten.
Kesinlikle.
Tarife bakarak.
Kesinlikle.
Her şey de var zaten. Çok şükür elhamdülillah.
Evet.
Çok şey var yani.
Evet. <laughs> Evet. O yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.